Güneydeki o Siyonizm yanlısı Dürzi liderin yaptığının aslında Suriye'nin bütünlüğünü tehdit eden, Suriye'yi Siyonist soykırımcılığın uydusu haline getirmeye çalışan bir yaklaşım olduğunu değerlendiriyoruz. Dolayısıyla onların faaliyetlerini de hiçbir şekilde Dürzi kardeşlerimiz adına yapılan faaliyet olarak etiketlememek lazım ve Suriye'deki Dürzi kardeşlerimize de mal etmemek lazım. Üçüncü tehdit SDG, PYD yapılanması çerçevesinde SDG terör örgütünün ortaya koyduğu bir takım aktiviteler. Burada aynı Lazkiye'deki durum gibi, aynı güneydeki durum gibi Kuzey ve Kuzeydoğu'da, Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusunda orada bir terör örgütü olarak bu SDG faaliyet göstermektedir. Yaptığı işi Kürtlerin kazanımı olarak sunması tıpkı Lazkiye'deki durum gibi, aynı güneydeki Dürzü bölgesindeki durum gibi son derece yanlıştır. Şimdi SDG'nin silah bırakmamak, terör örgütünü tasfiye etmemek, terör örgütünün varlığına son vermemek için çaba gösteren SDG adına konuşanların kullandığı argümanlardan bir tanesi işte Lazkiye'deki Alevi, Şii, Nusayri kardeşlerimizin tehdit altında olduğu, güneyde Dürzi kardeşlerimizin tehdit altında olduğu ve Kuzeydoğu'da Kürt kardeşlerimizin tehdit altında olduğu ve bu tehdidin de Şara hükümetinden kaynaklandığı şeklinde bir yaklaşım sergiliyorlar. Tabii bu bir mantık yürütme değil. Bu bir terör argümanı esasında. Nasıl ki Lazkiye'deki Esad artı bazı şebihalar Alevi, Nusayri, Şii kardeşlerimizin hakkını temsil etmiyorsa, onların hukukunu temsil etmiyorsa, aynı güneydeki Siyonist ayrılıkçılık aynı şekilde, burada SDG'nin de herhangi bir şekilde varlığını ve terör eylemlerini Kürtlerin kazanımları gibi sunmak, Suriye Kürtlerine, Suriye'deki Kürt kardeşlerimize çok büyük bir haksızlıktır. Hiçbir terör örgütü hiç kimsenin kazanımı olmamalıdır. Birileri bir terör örgütünü bir etnik grubun, bir dini grubun kazanımı olarak sunuyorsa, bilelim ki orada o etnik grubun ya da o dini grubun merceğinden bakarak, onların haklarını savunma merceğinden bakarak konuşmuyordur. O terör örgütünün terör faaliyetlerinin merceğinden bakarak temsil ettiğini iddia ettiği etnik ya da dini grubu istismar etmeye dönük olarak bir yaklaşım sergiliyordur. O sebeple Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge dediğimizde tablo açıktır. Irak'ın tamamında terör örgütünün tasfiyesinin tamamlanması için, tasfiyenin bir retorik olarak kalmaması için, varlığının tamamen sona ermesi için Irak'ın tamamında silah bırakılması gerektiği gibi aynı şekilde Suriye'de de SDG terör örgütünün varlığının sona ermesi gerekir. Bununla ilgili olarak da biliyorsunuz bizim çeşitli farklı ülkelerde farklı yöntemler söz konusu demiştik. Burada da esas olan 10 Mart Anlaşması'nın uygulanmasıdır. 10 Mart Anlaşması'nın uygulanması ve arkasından silahın bırakılması. Bu şekilde farklı teröre bulaşmamış silahlı unsurların Suriye ordusuna entegre olması ve bunun da 10 Mart Anlaşması'nın ortaya koyduğu çerçeve içerisinde gerçekleşmesi aslında silah bırakmanın tamamlanması açısından iyi bir çerçeve sunmaktadır. Şimdi 10 Mart Anlaşması esasında bu silah bırakmayı öngörüyor. İkinci maddesinde 10 Mart Anlaşması Suriye Kürtlerinin, Suriye'deki Kürt kardeşlerimizin bütün haklarını, hukuklarını esas alan ve koruyan bir atıf yapıyor. 7. maddesinde ise her türlü bölünmeye, nefret suçuna ve diğer yaklaşımlara karşı Suriye'nin birliğini, dirliğini savunan bir çerçeve ortaya koyuyor. Şimdi burada herhangi bir şekilde biraz evvel de bir açıklama gördüm. Suriye'deki bu terör örgütünün, SDG'nin oradaki varlığını işte demokrasi kelimesiyle yan yana halkların oradaki Suriye'deki çeşitli kesimlerin hakkını, hukukunu savunmakla yan yana koymak çok büyük bir yalandır, çok büyük bir siyasi yalandır. Esasında bu örgütlerin dilinden demokrasi vurgusu düşmüyor. Yani işte Suriye'de demokrasi istiyoruz diye. Tabii ki Suriye'de hepimiz bütün Suriye'nin unsurlarının Türk, Kürt, Arap, Sünni, Şii, Alevi, Nusayri, Dürzi, Ezidi, Süryani bütün unsurlarının eşit vatandaş olarak Suriye'nin geleceğine imza atmasını istiyoruz biz. Ama demokrasi vurgusu yapıp ardından sözde kantonlar oluşturarak oradaki demografiyi değiştirmek, demografik mühendislik yapmak, arkasından yerel halka çok açık ve görünür baskılar yapmak, petrol gelirleri vasıtasıyla orada bir terör devletçiliği kurmak gibi şeyler kesinlikle ademi merkeziyetçilik olarak kodlanamaz. Bu şekilde adlandırılamaz, adı böyle koyulamaz. Yani burada herhangi bir terör örgütünün varlığı meşru kavramlarla maskelenemez, bir makyaj faaliyetiyle bir tasfiyenin gerçekleştiği söylenemez. Onun için doğru olan şey, yöntem, herkes açısından doğru olan yöntem 10 Mart Anlaşması'nın uygulanması ve silah bırakmanın sağlanmasıdır. Buradaki güçler, Suriye'de Milli Savunma Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı olacaklardır. Suriye'deki bütün silahlı gruplar açısından geçerlidir bu. Eğer orada tek bir Suriye isteniyorsa, ki biz Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve egemenliğini en güçlü şekilde savunuyoruz. Tek bir Suriye istiyoruz, bölünmez bir Suriye istiyoruz. O zaman tek vatan, tek ordu, tek devlet anlayışı çerçevesinde bunun gerçekleşmesi gerekir. Tabii ki etnik grupların, dini grupların hakları güvence altında olmalıdır. Sadece bu saydığımız unsurlarda kastetmiyoruz. İşte Müslümanlar, Hristiyanlar, diğer bütün dini gruplar açısından da bu geçerli. Bütün etnik gruplar açısından da geçerli. Dolayısıyla 7. maddesinin 10 Mart mutabakatının nefret söylemine karşı olmak, ayrımcılığı körükleyen her türlü eylem ve söyleme karşı olmak şeklindeki çerçevesi iyi bir yol haritasıdır. Ama anlaşmaya imza atan SDG'nin bunu uygulamaktan kaçmaya çalışması başka bir niyeti net bir şekilde göstermektedir. Burada doğru olan şey, oradaki Kürt kardeşlerimizin hakkını koruyacak olan şey de bu yapının silahlı olarak devam etmesi üzerinden konuşulacak bir iş değildir. Buradaki terör örgütünün de silah bırakması ve varlığını sonlandırması Suriye'deki Kürt kardeşlerimiz açısından da son derece kıymetli olacaktır. Onların geleceği açısından da kıymetli olacaktır. Şimdi burada bu terör örgütünün varlığını Kürtlerin kazanımı gibi sunmak, Suriye'deki Kürt kardeşlerimize yapılacak en büyük kötülüktür. Bunun bir yıl sonrası var, 2 yıl sonrası var, 5 yıl sonrası var, 10 yıl sonrası var. Orada farklı etnik gruplar var. Rakka'da, Deir-ez-Zor'da farklı gelişmeler var. Bütün bunlara baktığınızda aslında Suriye'nin bütünlüğü içerisinde, birliği içerisinde, dirliği içerisinde bu siyaset yaparak, hep beraber Suriye'nin demokrasisini geliştirerek, Suriye'de anayasal düzenin yerleşikleşmesine katkıda bulunarak meseleyi götürmek en doğrusudur. Bugün Suriye'nin kötülüğünü isteyenler Lazkiye'de ayrı bir devletçik, güneydeki Dürzi bölgesinde ayrı bir devletçik, işte Kuzey-Kuzeydoğu'da ayrı bir devletçik şeklinde Suriye'yi parçalamak istiyorlar. Bunun enstrümanı Lazkiye bölgesinde hiçbir şekilde Şii ve Alevi kardeşlerimizi temsil etmeyen bir takım Esad artıklarının faaliyetleridir. Güneyde hiçbir şekilde Dürzi kardeşlerimizi temsil etmeyen o ayrılıkçı Siyonist Dürzi liderin yaptıklarıdır. Aynı şekilde de hiçbir şekilde Kürt kardeşlerimizin kazanımı olarak sunulmayacak SDG'nin faaliyetleri üzerinden bunu gerçekleştirmek istiyorlar. Bu doğru bir şey değildir. Bu Suriye'nin bugününe de zarardır, geleceğine de zarardır. Oradaki bütün etnik ve dini gruplara da zarardır. Türkiye'nin milli güvenliği için de bir tehdittir. Yine Şunu iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Bakın bugüne kadar terörsüz Türkiye konusunda yol haritası işlemektedir. İşleyen ve çalışan bir yol haritası vardır. Yok. Bir haftada bazen 1 metre gidersiniz. Hemen öbür hafta bazen 1 kilometre gidersiniz. Ama önemli olan yol haritasının işlemesidir. Terörsüz Türkiye hem içeriği bakımından, hem zamanlaması bakımından, hem de yakın bölgemizdeki krizleri sona erdirme, farklı etnik ve dini gruplardan kardeşlerimizin geleceğine hayırlı bir imza atması açısından, kapsayıcılığı bakımından da son derece yerinde bir yaklaşımdır. O sebeple bunun üzerinde hassasiyetle durmalıyız. Hiç kimse kendi marjinal siyasi ajandasını ya da başka hesapları bu işin içine katmamalıdır. Her zaman söylediğim gibi odağımızı kaybetmemeliyiz. Odağımız en başından itibaren terörsüz Türkiye'dir, terörsüz bölgedir. Dolayısıyla bunun da ana omurgasını terör örgütünün feshi ve silah bırakması, silah bırakmasının tam anlamıyla gerçekleşmesi, terör örgütünün Irak'ta, İran'da, Suriye'de, Avrupa'daki bütün şube, unsur ve uzantılarının, silahlı güçlerinin ve aynı zamanda da ideolojik ve mali yapılanmalarının ve propaganda yapılarının sona ermesi anlamına gelecektir. Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge meselesinin odağı budur. Bu odaktan bakıldığında burada herhangi bir şekilde terör örgütlerinin varlığıyla herhangi bir kazanım kelimesinin yan yana gelmesi en temel akli faaliyete karşı bir durumdur. En temel bütün bu grupların iyiliğini isteyen bir yaklaşımın zıttındadır. Eğer bu terör örgütleriyle kazanım kelimesi yan yana getirilirse bunu bilelim ki bölgemizde kendileri gözükmek istemeyen ama vekalet savaşları yoluyla bölgemize yeni haritalar çizmek isteyen, bölgemizde yeni bir takım yapılanmalar oluşturmak isteyen güçlerin planlarıdır bunlar, projeleridir. Bu defalarca görülmüştür. Defalarca bu test edilmiştir. Geçmiş zamanlarda da görülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin bunları görecek keskinlikte gözleri vardır. O sebeple dediğim gibi teyit mekanizması Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı sahayı güçlü bir şekilde taramaktadır. Hem silah bırakma yönündeki faaliyetler kayda geçirilmektedir. Hem de silah bırakmanın tersine bir takım tahkimatlar varsa onlar da yakinen takip edilmektedir. Şimdiye kadar çok sayıda açıklamayla buna destek verilmesi son derece önemlidir.
Burada Sayın Devlet Bahçeli'nin tarihi çağrısıyla yepyeni bir fırsat penceresi açılmıştır. Hem Türkiye için hem yakın bölgemiz için. Cumhurbaşkanımızın devlet kurumlarına talimatıyla bu bütün devlet kurumlarının odaklandığı bir mesele olmuştur. Aynı şekilde Yüce Meclis'in kurulan komisyon vasıtasıyla sürece vaziyet etmesi, milli iradenin yüksek bir katılımla meseleyi sahiplenmesini, değerlendirmesini, meseleye dönük yol haritasının oluşturulmasında bir özne olarak varlığını ortaya koymasını sağlamıştır. Dolayısıyla yol haritası işlemektedir. Bazen yavaşlama olur, bazen duraksama gibi gözükür. Ama bir sonraki hafta bakarsınız, bir önceki hafta 1 metre gitmişken 10 kilometre gidersiniz ve süreç işler. Bu süreci işletmeye devam edeceğiz. Ve burada terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge hedefi ana odağımız olacak. Buna başka ajandaların karıştırılmasına, marjinal gündemlerin sokulmasına, bu gündemin şarampole yuvarlanmasına ya da bu gündemin önüne başka engeller çıkarılmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bu noktada değinmek istediğim bir şey var. O da şu. Biz tabii bu sürece karşı olduğunu söyleyenlerin eleştirilerini dinliyoruz. Gerçekten hakaret içermeyen, haksız suçlamalarda bulunmayan bir eleştiri varsa onu da değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama hakaret içerip haksız suçlamalarda bulunuyorsa, yani tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak ilkesini şiar edinmiş Cumhur İttifakı'na herhangi bir şekilde siyasi iftira atmak için bunlar yapılıyorsa tabii ki bunu kayda almıyoruz. Kayda değer bulmuyoruz. Ama yakın zamanda birkaç haftadır başka bir eğilim ortaya çıktı. O da şu: süreçten yana olduğunu söyleyip AK Parti'yi suçlamak, Cumhur İttifakı'nı suçlamak, AK Parti'ye ödev vermek, AK Parti'ye karşı olduğunu özellikle belirtmek zorunda hissetmek gibisinden bir eğilim ortaya çıktı. Burada tabii partimize dönük bir takım cümlelerin kurulduğunu, partimize dönük bir takım haksız ve siyasi iftira anlamına gelecek değerlendirmelerin de yapıldığını görüyoruz. Tabii ki bunların hepsine verecek cevabımız var. Ama dediğim gibi yani süreci karşıda gözüküp de bir takım siyasi iftiralarla yoldan çıkarmaya çalışanlar olduğu gibi, bize odağımızı kaybettirmek isteyenler olduğu gibi, süreçten yana gözüküp odağımızı kaybettirmek isteyenlere karşı da hassas olmalıyız. Ana yolda tutmalıyız süreci, otobanda tutmalıyız. Yan yollara sapılmasını engellemeliyiz. Bütün bunlara verecek cevabımız var. Partimize dönük saldırılara, özellikle AK Parti'ye böyle ödev verme şeklinde idraksiz bir eğilim ortaya çıktı. Bütün bunlara da verecek cevabımız var. Ama şimdi burada da dediğim gibi odağımızı kaybetmemek durumundayız. Bu cevapları her zaman veririz. Verdiğimiz zaman günlerce, haftalarca konuşulacak cevaplar da veririz. Ama dediğim gibi şu anda enerjimizi asli olarak gelinen bu kritik noktada odağımıza yöneltmiş oluyoruz. Onu da kayda geçirmiş olayım. Bir diğer gündem maddesi şudur arkadaşlar. Güney Kıbrıs Rum kesimi biliyorsunuz bazı ülkelerle münhasır ekonomik bölge anlaşması yapıyor. En son Lübnan'da bir münhasır ekonomik bölge anlaşması yaptı. Bu anlaşma baştan aşağı hukuksuzdur. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yaptığı tamamen işgalciliktir. Başka bir şey değildir. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarını gasp etme girişimidir. Şimdi tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok saymaya çalışan, Türkiye'yi görmezden gelmeye çalışan hiçbir yaklaşımın burada bir geleceği olmayacaktır. Bunu net bir şekilde biz ortaya koyalım. Ama Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bu faaliyetini görüyoruz. Ve son zamanlarda da bazı Rum tarafının yaşadığı bir bölge olmaktan da çıkarıp bazı ülkelerin askeri üssü ve karargahı haline getirmeye çalışıyorlar. Bunlar da beyhude çabalardır. Tabii burada Lübnan'da da bu konu tartışılıyor. Çünkü Lübnan'ın aslında deniz yetki alanlarından büyük bir kaybın ortaya çıkmasını doğurdu bu anlaşma. Dolayısıyla Lübnan iç siyasetinde de bu soruluyor. Yani niye bu ortaya çıktı gibisinden. İşte bazıları Avrupa Birliği'nin 1 milyar avroluk, bazı yorumcular bunu söylüyor. Biz böyle bir kanaat ortaya koymuyoruz. Ama 1 milyar avroluk bir yardım paketi söz konusu olduğunu, Rum kesiminin de burada Lübnan'ı istismar etmeye çalıştığını söylüyor. Tabii önümüzdeki dönemde AB dönem başkanı olacak, Konsey dönem başkanı olacak Rum kesimi. Burada bu işgalciliğine benzer bütün Akdeniz'i kapsayacak bir Akdeniz Anlaşması şeklinde bir yaklaşımı ortaya koyacağına dair bazı haberler çıkıyor. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyelim. Bu bizim açımızdan gayrimeşrudur. Avrupa Birliği yıllarca Güney Kıbrıs Rum kesiminin şımarıklığına direnemedi. Bu şımarıklığın peşinden sürüklendi. Ama dünyanın geldiği noktada bu şımarıklık artık sadece Güney Kıbrıs Rum kesiminin şımarıklığı olarak kalmaz.
Avrupa Birliği güvenlik mimarisinin ana kolonlarına büyük bir darbe vurmak anlamına gelir. Yani hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarının yok sayılmasına müsaade etmeyiz, hem Türkiye'nin bu şekilde görmezden gelinmesi diye bir tablo oluşturulamaz ve hayata geçirilemez. Tabii ki burada şunu kayda geçiriyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Akdeniz'deki yetki alanlarını, kendi egemenliği içindeki yetki alanlarını yeniden belirleyecek sahaları ilan etme hakkına her zaman sahiptir. Ama Birleşmiş Milletler kararlarının da açık bir şekilde ortaya koyduğu gibi Güney Kıbrıs Rum kesiminin bu davranışı açık bir şekilde işgalci bir yaklaşımdır. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar terörsüz Türkiye sürecinin yürütülmesiyle ilgili olarak yoğun bir mesaimiz var. Eş zamanlı olarak biliyorsunuz bütçe görüşmeleri devam ediyor. Bütçeyle ilgili her gün bakanlıkların bütçesinin tartışılacağı bir mesai var önümüzde. Teşkilat Başkanlığımız yeni bir çalışma takvimi planlıyor. Yine birim başkanlıklarımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın katılacağı burada genel merkezimizde yapacağımız çeşitli toplantılar olacak. Sizinle bugün paylaşacaklarım bunlar. Sizin bana sorunuz varsa onu cevaplayayım. Buyurun.
Merve Şahin Poyraz, TGRT Haber. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün yaptığı konuşmasında Suriyeli kardeşlerimize söz vermiştik. Uzak olmayan bir tarihte bu sözümüzü gerçekleştireceğiz, tutacağız dedi. Aslında bu biraz da Suriye'ye ziyaretinin sinyali miydi? Öyle mi anlamalı mıyız? Ve aynı zamanda bu ziyaretse eğer bir planlama yapıldı mı, takvimlendirme var mı, değerlendirmeniz ne olur? Teşekkür ederim.
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Suriyeli kardeşlerimizle buluşmak, onları Suriye topraklarını da ziyaret ederek tebrik etmeyi tabii ki arzu ediyor ama yakın bir planlama yok şu anda. Herhangi bir takvim oluşmuş değil. Biliyorsunuz bunların Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretlerinin çok boyutlu planlaması yapılıyor. Şartlar uygun olduğunda, iki tarafında mutabakat olduğunda o gerçekleşir ama şu anda size söyleyeceğim yakın bir takvim yok.
Efendim ben de yine Suriye bağlamında soracağım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son günlerde konvoylarının sevkiyat yaptığına dair, yine ilerleme sağladığına dair bazı görüntüler vardı. Bu noktada bir beklenti var mı acaba?
Evet, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Konvoyla ilgili görüntüler doğrudur. Bunlarda bir olağanüstü durum yok. Orada epeydir görev yapan birliklerimizle yeni birliklerimiz yer değiştiriyorlar. Sosyal medyada da birçok analiz gördüm. Yeni bir durum mu var diye. Yeni, daha doğrusu olağanüstü bir durum yok. Türk Silahlı Kuvvetleri orada iki ülkenin mutabakatı çerçevesindeki pozisyonunu koruyor. Şimdiye kadar epeydir görev yapan birliklerimizin yerine yeni birliklerin gitmesi, nöbet değişimi diyebileceğimiz bir çerçevede gerçekleşiyor bunlar. Türk Silahlı Kuvvetleri kendisine verilen emri harfiyen yüksek bir disiplinle yerine getiriyor. Zaman zaman bu birliklerin yer değiştirmesi gerekiyor. Pozisyonumuzda bir değişiklik yok. Olağanüstü bir durum da yok orada arkadaşlar. Tamam. Başka var mı soru? Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bütün vatandaşlarımıza buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Sağ olun.